Merhaba sevgili dinleyiciler, A I Podcast'e hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Türkiye'de kamuda yapay zeka uygulamalarını konuşacağız. Konuğum doğal dil işleme uzmanı Başak. Başak, hoş geldin.
Merhaba Yavuz, davetin için teşekkür ederim. Çok keyifli bir konu. Umarım dinleyiciler için de faydalı bir sohbet olur.
Biz de öyle umuyoruz. Başak, öncelikle kamuda yapay zekanın genel olarak nasıl kullanıldığını özetleyebilir misin? Yapay zeka, kamu hizmetlerinde nasıl bir rol oynuyor?
Tabii Yavuz. Kamuda yapay zeka genellikle vatandaşların daha hızlı ve etkili hizmet alabilmesi için kullanılıyor. Yani operasyonel süreçleri hızlandırarak verimliliği artırıyor. Türkiye'de e-devlet sisteminden sağlık hizmetlerine, güvenlikten ulaşım sistemlerine kadar birçok alanda yapay zeka çözümleri devrede.
Anladım. Peki, özel olarak Türkiye'de hangi alanlarda kullanıldığından biraz daha detaylı bahseder misin? Mesela raporda öne çıkan uygulamalar neler?
Tabii ki. Sağlıkta örneğin veri analiz sistemleri ile hastalık takibi yapılıyor. Eğitimde ise öğrenci performans takibi gibi uygulamalar mevcut. Ayrıca güvenlik alanında risk analizi, tarımda verimlilik analizleri gibi birçok farklı sektörde yapay zeka çözümleri kullanılıyor.
Gerçekten geniş bir yelpaze. Şimdi biraz risklere ve güvenilirliğe odaklanalım mı? Sonuçta her teknolojinin avantajları kadar riskleri de var.
Kesinlikle haklısın. Yapay zeka projelerinde en önemli noktalardan biri veri kalitesi. Eğer veriler eksik veya yanlıysa sonuçlar yanıltıcı olabilir. Ayrıca gizlilik de önemli bir konu. Kamu projelerinde vatandaşların kişisel verilerinin korunması ve gizlilik ihlalleri gibi riskler büyük önem taşıyor.
Anladım. Bu yüzden yapay zeka sistemlerinin güvenilir ve açıklanabilir olması gerekiyor, değil mi?
Evet, aynen öyle. Şeffaflık çok önemli. İnsanların bir yapay zeka sisteminin nasıl çalıştığını anlaması lazım. Bu yüzden sistemlerin nasıl karar aldığını açıklayabilir olması gerekiyor.
Peki Türkiye'de bu konuda ne gibi adımlar atıldı? Mesela Ulusal Yapay Zeka Stratejisi'nden bahsedebilir misin?
Tabii. Türkiye'de iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş Ulusal Yapay Zeka Stratejisi var. Bu strateji, yapay zekanın kamu hizmetlerinde daha etkin kullanılmasını sağlamak için güncel eylem planları içeriyor. Hatta bir güvenilir yapay zeka damgası sistemi ile projelerin güvenilirliği ve etik uyumu değerlendiriliyor.
Bayağı kapsamlı bir çalışma gibi görünüyor. Sanırım bir de Bağcılar Belediyesi'nin BAGBİ projesi var, değil mi? Ondan da bahseder misin?
Elbette. BAGBİ, Bağcılar Belediyesi'nin yapay zeka destekli sohbet robotu. Belediyenin hizmetleri hakkında bilgi almak isteyen vatandaşlara yedi yirmi dört hızlı yanıt veriyor. Mesela imar durumu veya nöbetçi eczaneler hakkında bilgi almak için Bagbi'ye mesaj gönderebiliyorlar.
Bagbi'nin güzel bir örnek olduğunu söyleyebiliriz o zaman.
Belediyeye olan iş yükünü azaltırken vatandaş memnuniyetini de artırıyor. İyi bir yapay zeka uygulaması örneği.
Kesinlikle. BAGBİ sayesinde vatandaşların basit soruları hızlıca yanıtlanıyor ve belediye çalışanları daha kritik işlere odaklanabiliyor.
Peki Başak, son olarak dinleyicilerimize kamuda yapay zeka konusunda vermek istediğin bir mesaj var mı?
Kamuda yapay zeka uygulamaları vatandaşlara daha iyi hizmet sunulması için büyük bir fırsat. Ancak her zaman etik, güvenlik ve açıklanabilirlik gibi değerlere dikkat edilmeli. Yapay zeka doğru yönetildiğinde kamu hizmetlerinde devrim yaratabilir.
Harika bir özet oldu Başak, teşekkürler. Yapay zeka ve kamuda kullanımı üzerine keyifli bir sohbet oldu. Tekrar teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim Yavuz. Umarım dinleyiciler için de faydalı olmuştur.
Evet, umarız öyle olmuştur. Sevgili dinleyiciler, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. A I Podcast'ten hoşça kalın.